أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî ekmele lena dinena ve etemme aleyna ni'metehu. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Bazı ilim adamları Resul ve Nebi arasını ayırt etmiş. Her Resul Nebidir ve her Nebi Resul değildir demişler. Ve demişler ki aynı şekilde Resul tebliğ etmekle emrolunmuştur ama Nebi böyle değildir. Tabii ki bu tabir yerinde bir tabir değildir. Kısır bir döngü üzerinde gitmiştir. Ve hadis inkarcıları da böyle bir tabire gitmişler ve böyle bir kısır döngü üzerinden dönmüşler. Demişler ki Nebi oldu mu peygamberin özel içtihadıdır, ona muhalefet etmek olur. Resul oldu mu ona itaat edeceksin. Yani onun getirdiği o risalete. Tabii ki bunların söylediği şeyler Kur'an'la zıtlaşan bir şeydir. Kesinlikle böyle bir ifade yerinde değildir. Ondan dolayı Allahu Teala bize hem Nebiye hem Resul'e tabi olmamızı, itaat etmemizi Allahu Teala kendi kitabında buyurmuştur. Ve Allahu Teala şu şekilde buyurur. Kulu amennâ billah. Deyin biz Allah'a iman ettik. Ve mâ unzile ileyna ve mâ unzile ila İbrahim ve İsmail ve İshak ve Yakub. Bizim üzerimize ve İbrahim, İsmail, İshak, Yakup ve torunlarına, esbatlara inen ve ma utiye Musa ve İsa ve ma utiyen nebiyyun ve nebilere de verilen, kimin tarafından? Min Rabbihim. Rableri tarafından verilen kitaplara biz iman ediyoruz. La nuferriku beyne ahadin minhum ve nahnu lehu muslimun. Biz hiçbir peygamberin arasını ayırt etmiyoruz. Yani hepsine iman ediyoruz. Biz demiyoruz ben İshak'a iman ediyorum, İsmail'e iman etmiyorum. Ya da İsa'ya iman ediyorum, Muhammed'e iman etmiyorum. Biz hepsine iman ederiz. Ve burada Allahu Teala neyi ispat etti? Yani nebilere de kitap verilmiştir. Ve aynı şekilde Allahu Teala Ali İmran suresi 81. ayette ne diyor? Ve iz ahazallahu mithaqan nebiyyine. Allahu Teala nebilerden misak aldı. Lemma ateytukum min kitabin ve hikme. Allahu Teala onlara ne vermiş? Kitabı vermiş ve hikmeti de vermiş. Ve Allahu Teala burada tekit üzerine söyleyerek ne diyor? Diyor utul kitabe. Onlara da kitap verilmiş. Başka bir ayette ise Allahu Teala Bakara suresi 213. ayette kânen nâsu ummeten vahideten. İnsanlar tek bir ümmetti. Febe'athallâhu nebiyyine mubeşşirine ve munzirin. Allah Teala nebileri gönder. Mubeşşirine müjdeleyici olarak Ve munzirine, korkutucu olarak kafirlere. Ve enzele ma'humul kitab. Allahu Teala onlarla kitabı indirdi. Bil hak, hak olarak liyahkume beynen nas. İnsanların arasında hüküm vermesi için fi mahtelefu fi, ihtilaf ettikleri meselede Allah'ın kitabıyla, Allah'ın hükmüyle ne yapacaklar? Hükmedecek. Ve Allahu Teala peygamberlere, nebilere kitap diyor. Peki bu kitap, o nebilerin kitapları nerede? Ve Allahu Teala burada nebi diyor. Burada Resul demiyor. Hadis inkarcıları bunlara nasıl cevap verecekler ben şaşırıyorum. Aynı şekilde Allahu Teala Ahzab suresi 45 ile 46. ayetlerde diyor: Ya eyyühen nebi, ey nebi, inne erselnake, biz seni gönderdik, şahiden ve mubeşşiren ve neziren. Bak nebi diyor. Ve da'iyen ilallahi biiznihi ve siracen munira. Aynı şekilde Allahu Teala Araf suresi 157'de diyor: "Ellezine yettebi'ûne rasûlen nebiyyel ummi." Hem Resul diyor hem Nebi diyor burada Allahu Teala. Hem Resul hem Nebiye ne yapacağız? Yettebi'ûne diyor. Yuti'ûne demiyor. Allah Teala açık bir şekilde söylüyor ki biz Resul'e ve Nebiye ne yapacağız? İttiba edeceğiz. Aynı şekilde Araf suresi 158'de Allahu Teala diyor: Kul ya eyyühen nas, de ey insanlar, inni Rasulullahi ileykum cemi'an. Ben hepinize gönderilen bir elçiyim. Ellezî lehu mulku semavati vel ard la ilahe illa huve yuhyi ve yumit fe aminu billahi ve rasulihin nebiyyil ummi. Siz Allah'a, Resulüne, Nebiyyil Ummiye ne yapın? Uyun. Ellezî yu'minu billahi ve kelimatihi vettebi'uhu leallekum tehtedun. Allah Teala diyor ona tabi olun, umulur ki hidayeti bulursunuz. Allahu Teala burada ittiba diyor, itaat demiyor, nebi diyor. Aynı şekilde Enfal suresi 65. ayette Allah Teala ya eyyühen nebiyyü harridil mu'minine alel qital diyor. Ey nebi, müminleri savaşa teşvik et, tetikle diyor. O zaman Allah Resulü nebi olarak geldiği için hadis inkarcılarının dediğine göre burada peygamberin içtihadıdır, ona uymayacağız. Aynı şekilde Tevbe suresinde Allahu Teala Tevbe suresi 73'te ne diyor? Ya eyyühen nebiyyü cahidil kuffare vel munafikin. Ey nebi, kafir ve münafıklara karşı cihad et. O zaman biz burada peygambere uymayacağız. Ahzab suresi 59'da Allahu Teala ya eyyühen nebi kul li ezvacike ve benatike ve nisail mu'minin. Ey peygamber, nebi diyor, Resul demiyor. Eşlerine ve kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle. Yudnine aleyhinne min celabibihinne. Cilbaplarını üzerine örtsünler. O zaman bu konuda biz Nebiye uymayacağız. Çünkü bu Nebinin içtihadıdır onların dediğine göre. Ali İmran suresi genel olarak Allahu Teala diyor yani Resul ve Nebi'yi genel olarak söylüyor. Allahu Teala ayrımını yapmıyor. Diyor ne diyor? Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah. Resul ve Nebi zikretmeden diyor. Eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun diyor.
Allah da sizi sever ve yaghfir lekum zunubekum Allahu gafurur rahim diyor Allah. Ama tabii ki bu hadis inkarcıları hakikaten Kur'an'ı acayip bir şekilde baltalıyorlar. Allahu Teala En'am suresi 50. ayette ne diyor? Kul la aqulu lekum indi hazainullah. Ben demiyorum benim yanımda Allah'ın hazineleri vardır, gizli şeyleri biliyorum. Ve la a'lemul gayb. Ben gaybı bilmiyorum. Ve la aqulu lekum inni melek. Size ben melekim de demiyorum. İn ettebi'u illa ma yuha ileyye. Ben ancak bana vahyolunana tabi oluyorum. Kul hel yestevil a'ma vel basir efela tetefekkerun. Körle gören aynı mıdır? Niye tefekkür etmiyorsun? Allahu Teala burada peygamber için ne diyor? İn ettebi'u illa ma yuha. Ben ancak neye ittibayım, neye tabi oluyorum? Vahye tabi oluyorum. En'am suresi 106'da da öyle diyor. İttebi ma uhiye ileyke min rabbik. Rabbinden sana vahyolunana tabi ol. La ilahe illa huve ve arid anil müşrikin. Müşriklerden de yüz çevir. En'am 153'te de diyor. Ve enne haza sirati mustakimen fettebi'uhu. Bu benim dost doğru yolumdur. Ona tabi olun. En'am suresi 155'te de ve hâzâ kitabun enzelnahu mübarekun. Allahu Teala diyor ben indirdim, bu mübarektir. Fettebi'uhu diyor. Ona tabi olun. Araf suresi 3. ayette de diyor İttebi'u ma unzile ileykum min rabbikum. Rabbinizden size inene tabi olun. Araf 203'te de Allahu Teala diyor. İnnemâ ettebi'u ma yuha ileyye min rabbi. Ancak Rabbimden bana vahiy olunana ben tabi oluyorum. İn ettebi'u illa ma yuha. Yunus suresi 15. ayette de aynı şekilde tabir var. Yunus suresi 109'da da var. Vettebi ma yuha ileyke vasbir hatta yahkumallah ve huve hayrul hakimin. Sana vahiy olunana tabi ol. Ahzab suresi 2. ayette de diyor. Vettebi ma yuha ileyke min rabbik. Rabbinden sana gelene tabi ol. Vettebi ahsene ma unzile ileykum. Size en güzel inene tabi olun. Çünkü bu kitapların içinde en güzel, en kapsayıcı kitap nedir? Kur'an'dır. Ve aynı şekilde Allahu Teala Casiye suresinde diyor: "Sümme cealnake ala şeriatin minel emri fettebiha." Seni emrimizden bir şeriat üzerine kıldık, sen ona uy diyor. Fettebiha. Ona tabi ol. Ahkaf suresinde de aynı şekilde diyor. İn ettebi'u illa ma yuha ileyye. Yani Allahu Teala hep bu şekilde ittiba, ittiba, ittiba olarak söylüyor Allahu Teala. Yani bunu geniş olarak ittiba kelimelerin hangi ayetlerde geçtiğini öğrenmek istiyorsanız tek tek gidin araştırın. Allahu Teala Nisa suresi 157'de ittiba kelimesini söylüyor. Aynı şekilde Bakara suresi 102'de bunu söylüyor. Bakara suresi 143'te yine ittiba söylüyor. Aynı şekilde Bakara suresi 145'te bunu söylüyor. Bakara suresi 166'da söylüyor. 167'de söylüyor. 170'te bunu söylüyor. 178'de bunu söylüyor. Ali İmran suresi 7. ayette bunu söylüyor. Ali İmran 20'de bunu söylüyor. 31'de söylüyor. Ali İmran 53'te bunu söylüyor.
Ali İmran 55'te ittiba kelimesi ya bunlar geçiyor. Ali İmran 95, Ali İmran 67, 68, Ali İmran 162, Ali İmran 167, Ali İmran 174, Nisa suresi 83, Nisa suresi 115, Nisa suresi 125. Bunlar hep ittiba ayetleri olarak geçiyor. Bir hadis inkarcısı buna baktığı zaman ve Kur'an uslubu ikisini de aynı şekilde kullanmış ve bunun ayrımını yapmamış. Birileri demişler işte ölüye olur mu ittiba? Ölüye de ittiba olur. Ve Allah Teala diyor: فَاتَّبِعُوا مِلَّةَ İbrahim'e حَن۪يفًا وَمَا كَانَ مِنَ الْمُشْرِكِينَ. İttebi'u millete İbrahim. İnne evlen nasi bi İbrahim ellezine ittebe'uhu. İbrahim'e en evla olan, en yaraşır olan, İbrahim'e en layık olan kimdir? Ona uyanlardır. Ama bunu hadis inkarcıları hakikaten bilmiyorum. Bu Kur'an'ı hiç okumuyorlar mı? Kur'an'a yani işlerine gelip de kendi kendilerine mesela tarif ettikleri ayetler mi hoşlarına gidiyor? Yu'minune bi ba'din ve yekfurune bi ba'din. Bazı ayetlere iman ediyorlar. Bazılarına da ne yapıyorlar? Kendi kendilerine tarif ederek inkar ediyorlar. Kabul etmiyorlar. وَاتَّبَعْتُ millete âbâ İbrahim ve İsmail ve İshak ve Yakub. Yani bunlar bilmiyorum hakikaten niye bunlar ittiba anlamıyorlar, usveyi anlamıyorlar, itaati anlamıyorlar, Resul ve Nebi nasıl ayrımını yapıyorlar. Allahu Teala biz Müslümanları bunların şerrinden, bunların desiselerinden, bunların telbisi iblislerinden sakındırsın. Allahümme amin ve ahiru da'vana anilhamdu lillahi rabbil alemin.